So I've got to grab a DNA report from the genetics lab.
Bu ne şimdi? Yani bunu şimdi derken o atışı yapan kimdi?
It's not a rare weapon. You shouldn't have too much trouble finding it. I've got tentacle brain.
Sanırım peşinde o çirkin yaratık.
It's a walk in the park right now.
Point taken.
Oh.
It was practically right next door.
Aman ne güzel.
That's probably it over there.
Burada kala kaldık.
Easy peasy.
Neyse. Merhaba arkadaşlar, ben İlter Mete Özkan. Hepiniz Spider-Man Edge of Time'ın 13.
Talk about urban renewal.
bölümüne hoş geldiniz. Evet, en son Imperfect Storm görevini tamamlamıştık. Bugün yeni bir göreve çıktım. Bakalım bugün ne yapacağız. Neyse. Gidelim. Ha, bir bu eksikti.
Yeah, I probably should have seen that coming. And who the heck are you supposed to be?
The one who's gonna kill you.
Oh, welcome to the club. They're having jackets made. What are you, Septuple XL?
Bu çirkin şeyi durdurayım hemen.
Pleasant dreams. One side coming through. Close but no cigar. Pull it together, Spidey.
Şimdi şu çekici üstüne fırlatalım. Ve fırlattık. Güzel hamleydi.
If I order another.
Güzel. İcabına baktık onun. Kapıyı açacak anahtarımız var. Ve kapı açıldı. Tamam, şu kapıyı açalım şimdi. Ama arkadaşlar açmamıza izin vermiyor.
Tamam. Şimdi şunu açalım. Hoppala.
Hey guys, you haven't seen a DNA recorder anywhere around, have you?
He? Bir tane daha mı varmış? Neyse.
Thanks for the help.
İcabına bakalım.
Okay, if I were a DNA recorder, where would I be hiding?
Aman ne güzel. Çirkin yaratık yeniden karşımızda.
Look, his lock is there. Would you mind giving him a quick wash? I'm betting he can't get through those panels. If I could just shut.
Bu iyi olmadı işte. Şu herifin işini bitirelim. Ama misafirlerimiz var. Onları aklamayalım.
Hope you got dental.
Tamam. Şimdilik icaplarına baktık. Şunu kapatalım hemen. İçeri girmesine izin veremeyiz.
Sorry, name's not on the list. Can't let you in.
Diyeceğim de. Ta en sola gitti.
Dumber than a box of rocks.
Camı kırmadan önce şu arkadaşları durduralım. Ve hemen o camı, o hani o cam derken o demir şeyi de kapatalım. Demir kapıyı.
Who ordered the knuckle sandwich? Maybe you should do more cardio.
Tamam. Şunu kapatalım.
Just so you know, the cost of those windows is coming out of your salary, not mine.
Ha, şimdi ta ortadakine yapıştı.
How you doing there?
Aside from not having a DNA recorder and being chased by berserk sushi, just swell.
Well, get it in gear, because if this time storm escalates, you're gonna have a ringside seat for a brand new Big Bang.
I'll get the DNA thing. I'm moving as fast as I can.
Well, move faster.
I hate it when he says that.
Tamam. O sorun halledildi. Gidelim ileriye doğru.
Talk about your corporate glass ceilings.
Aman ne güzel. Şimdi burada karşımıza çıktı.
Hope this one holds up. That air duct looks like the only way out.
Neyse.
Gotta go.
Şu işten kurtulalım hemen.
Thank God it held up. If that thing had broken through, it would have had me. Oh, first the windows, now the air duct? What's next?
Aha, yakaladı beni burada.
Shut! Peter!
Miguel?
Are you okay? What happened?
I managed to tear free. Left half my costume behind, but it was worth it. Found a room to hide in, passed out.
Where are you now?
I'm not sure. Let me check.
Ha? Neredeyiz biz ya? Burası neresi böyle? Doğru, çok merak ettim.
Finally! Miguel, I found it!
The DNA recorder?
Aha.
Yes!
Well, don't stand around telling me about it.
İstediğimizi bulduk.
Use it.
On the atrocity. Love this plan.
Bu yine karşımıza çıktı ya. Yalnız o değil ama korkunç bir şeymiş ha.
Gotta maneuver him into the gas chamber. Here, monster. Come on, monster. Come into the gas chamber. And if you don't breathe, then start now.
Oh. Orada kıstırdık onu.
Once I get the DNA, we have a shot at ending this.
Şimdi ne oldu ona? Aha, bayıldı. Tamam. Güzel. İğneyi batırdık.
Mission accomplished.
Good going.
Anlarız şimdi ne olduğunu.
Now get it to the DNA station so we can read it.
So once I've downloaded it, we're done?
Well, that's the hope.
Tamam.
Yeah, because everything's been working out great so far.
Onu yeniden oraya koyalım.
It came through, but the strands are in pieces.
Bilgisayarı, daha doğrusu DNA şeyini aktive edelim.
Can you get another sample?
Bir iğne daha aldık. Eyvah.
Come on.
Wait, what? This thing teleports now?
What do you mean?
Nereye gitti o?
Teleport! Crack a dictionary!
Ha. Şunları ağlayalım hemen. Güzel. Onu kıstırdık orada. Tamam. İğneyi yeniden batıralım. Tekrar klavyeye geçelim. Geldik. Güzel.
Well, I'm still having trouble connecting the DNA strands.
İkinciyi de hallettik.
I've never seen anything like this. Try getting me one more sample.
Şimdi üçüncüyü halledelim.
If we ever meet face to face, <laughs> I am crap. No atrocity! Shoes untied.
Eyvah. Koş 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 koş.
Faster, Spidey, faster!
Orada kaldı. Güzel. Güzel. Gaz aktive et. Edildi. Hadi şu iğneyi sokalım ona. Güzel. Tamam. Hemen kumanda masasına geriden geçelim. Tamam. Üçüncüyü de hallettik.
DNA strands integrated. No wonder I couldn't get a read. That thing's a combination of Sloan, Octavius, and Anti-Venom.
DNA görevi tamamdır.
They must have mutated into that thing when they were shoved through.
My God. Any weaknesses?
Had a guess? High voltage. Right now, they're supercharged with quantum particles. If we can reverse the polarity of the gateway and shove it back through, the quantum feedback could reverse the time storm.
Why reverse it, Miguel, when we can use it?
You know who I...
Of course. He knows, so I know. Miguel, you're on the wrong side of this. I'm not the villain here. I'm the guy who's trying to make everything right. Don't you get it?
Apparently I don't.
When the storm is fully unleashed, I'm going to harness the quantum energy. It will give me complete control over the time stream.
Complete What are you trying to play God?
The first creation of the universe wasn't bad for a first draft. I'm just going to provide a much-needed rewrite.
Tamam. Görev tamamlandı.
I can make up for my original sin by saving Uncle Ben.
Şimdi de bu çıktı. Bu her neyse bilmiyorum.
Not to mention Gwen Stacy, her dad, countless others.
Artık neyse işte.
What kind of villain fixes it so that everyone gets to live happily ever after?
You're talking about power no human should have. You'll end up destroying yourself, but not before you've annihilated everything else.
Neyse, en azından görev tamamlandı. Önemli olan da bu.
Well then, I guess we'll just have to agree to disagree. This discussion is over.
It's over when I say it's over!
Aman ne güzel. Örümcek adam aşağı düştü. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Evet, bir dahaki yeni bölümümüzde görüşmek üzere. Evet, sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinize dikkat edin. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda Baroque Gameplays, Anakin Skywalker videosu adlı o iki kanala da abone olursanız sevinirim. Evet, videolarımda like atmayı yani beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda yorum da yapmayı unutmayın. Evet, bir dahaki yeni bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.